Arkadaşlar rapimi hazırladım. İlk rapim olduğu için o kadar düşmedim. Ama yüzümü gösterdiğimde bayağı bir düştüm üzerine. Bakın böyle bir şey yaptım. Benim adım Eymen. Benim adım... Bekleyin lan. Bekle bekle dur. Daha yeni yaptım ya. Ah dur. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen. Herkes çakar film videoları on benim basar. Neymiş can? Bir işe yaramaz tam bir noob. Benim adım Eymen. Herkese basarım. Basmam için de kasarım. Oh yeah. Geçerim her yerde. Arkadaşlar ilk rapim nasıl olmuş? Bu videoya dek yirmi abone ol. yirmi abone atın. Arkadaşlar bu videoya bir sürü şeyler atın. Bakın a aynı videoyu iki kere göstermiş. Arkadaşlar bakın videolarıma, bir sürü videom var. Bir sürü ama bir sürü video. Kanalıma giriyorum. Bekleyin. Kanal. on iki abonem var. Ne on iki abonesi ya? Girin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın en çok izlenen videom şurada galiba. Bakın dört görüntülenme. Arkadaşlar lütfen bu videoya bu videoya durun. En son attığım video ve bu videoya kırk görüntülenme atın. bin görüntülenme arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bu videoya nasıl bir virgül bin beş yüz görüntülenme attıysanız bu videoya da lütfen. Bakın rap yaptım, rap. Siz rap'in ne olduğunu biliyor musunuz? Rap demek var ya, rap. Adam hasta eder. Arkadaşlar bir de raplere bakalım. Roblox rap diyelim. Roblox rap diyelim. Rap. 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 Bakın bakalım videolara. Bu adamlar bakın.
Muhteşem Rap Savaşları.
Bunun sesini biraz kısayım.
Bu bir Roblox şarkısı.
Güzel yapmış.
Karşımda okulun dayısı. Alay ediyor benimle tayfası. Ona haddini bildirmenin sırası.
Güzel yapmış.
Bu bir Roblox şarkısı. Karşımda okulun dayısı. Alay ediyor benimle tayfası.
Arkadaşlar kötü bir içerik yapmış.
Ona haddini bildirmenin sırası.
Beğenmedim. Salaş.
Bakalım daha nelerde. Kocaman Roblox herkes yapmıştır. Ha, siyah giyen genç yapmış. Senin yaptığım videoları en sevdiğim YouTuber arkadaşımdır. Arkadaşlar tam ekran yapamıyorum. Video böyle yapmışlar.
Çalınan sadece içerik olsa bana göre değil, akım başlat S G G.
Tepimi attırmayın benim. Aylar verdim bu kanala, büyüdü emek bak ulan. Çocuk oyunu dediğin zamanları hatırla.
Arkadaşlar ya.
Ne oldu, paran mı bitti ki bu oyunda?
Arkadaşlar tam bir kötü video atmışlar. Bir de böyle var. Bakalım. Başlayacak arkadaşlar şimdi. Ay. Arkadaşlar bakıyorum. Yok ya doğru düzgün. Of. Dur şey de yapmışlar. Arkadaşlar bu şarkıyı çok seviyorum. Arkadaşlar bu şarkıyı nasıl biliyor musunuz? Ben çok seviyorum. Bilmiyorum. Ben bunu flütte çalıyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim videoma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dur kapatalım.